Balık T V izleyicileri günaydın. ASOF iki bin yirmi iki Türkiye Turnuvası final yarışması başlamış bulunuyor. Turna balığı yakalama yarışması Kapulukaya Barajı Halı Hacılar mevkiinde yapılıyor. Şu an botlarımız çıkış yaptı. Balık T V adına tüm yarışmacılara rast gelsin diyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Ahmet Alakara, Karakeçili Gençlik ve Spor İlçe Müdürü olarak görev yapıyorum. Öncelikle e, bu güzel organizasyonun burada gerçekleştirmesinde emeği geçen ASOF Başkanıma, Balık T V'ye, e, Kırıkkale Valiliğimize, Kırıkkale Gençlik Spor İl, İl Müdürlüğümüze ve buradaki bütün Bu katılımcı arkadaşlarımıza, amatör balıkçılarımıza hoş geldiniz diyorum. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, biz amatör balıkçılığı olarak e, Kapulukaya'da hep var olduk. Ee, sizler de tanıştığımıza çok memnun olduk. Özellikle Balık T V'nin burada bu güzel etkinliği çekmesi bizi ayrıca bir kıvanç duyduk.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, çünkü bu şekilde Türkiye'nin bütün amatör balıkçılarına, bütün spor severlere bu şekilde bizi tanıttınız.
Estağfurullah.
E, emek verdiniz. E, gecenin bir yarısı gelip çadır kurdunuz. Çok büyük emekleriniz var. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Çok memnuniyetle karşıladık. Ee, onun dışında biz e, amatör spor balıkçılığı olarak <clears throat> iki bin sekiz yılın, iki bin on sekiz yılında yine misafir etmiştik. Ee, bizim Karaahmetli Tabiat Parkımız var.
Hı hı.
Parkımızda yine böyle güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Ama e, sizleri orada yine ağırlama imkanım oldu. Ama tanışma imkanımız bugüne nasipmiş.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Böyle oldu.
Bugünmüş, bugüne kısmetmiş aynı şekilde efendim.
Evet, bugüne kısmetmiş o şekilde. Efendim, e, gençlik spor olarak biz bu tür e, federasyonlara, işte amatör balıkçılıklara, e, genç sporcularımıza, e, dağcılıkla uğraşan e, sporcularımıza, bisikletle uğraşan sporcularımıza, e, yamaç paraşütü olsun, motorlu paraşüt olsun, hepsine canı gönülden destek vermeye hazırız. Biz e, Karakeçili'de kültür festivalimiz oluyor. Buradan sizi festival, festivalimize de davet etmek isteriz. Her sene Eylül ayında yapıyoruz.
Memnuniyetle efendim. Memnuniyetle efendim. Onur duyarız.
Evet. Ee, inşallah bunu e, bir bütün halinde yapabilirsek çok güzel bir organizasyon oluyor. Sizleri ağırlamak istiyoruz.
Estağfurullah.
Biz e, il müdürlüğü, ilçe müdürlüğü olarak e, amatör balıkçılığın gelişmesi adına güzel bir proje düşünüyoruz. E, Sayın Genel Başkanımız, ASOF Başkanımız e, Serkan Bey ile e, o alanda incelemeler yaptık. İncelemeler neticesinde bunu projeye dökmek istiyoruz. Bu şekilde gelen misafirlerimizin lavabo ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını, yeme içme ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına elimizden gelen bütün gayretleri göstermek için çabalayacağız. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte bunun takipçisiyiz. Nasip olursa e, ASOF Başkanımız çok büyük bir organizasyon burada yapmayı düşünüyor. E, o organizasyona hazır olmaya çalışacağız. Sizleri de aramızda görürsek kıvanç duyarız, onur duyarız.
Çok mutlu oluruz, onur duyarız efendim. Bugünkü bugünkü etkinlik bize ülkemizin daha ne potansiyeller taşıdığı noktasında bizlere çok güzel fikirler verdi. Bizleri gelecek adına umutlandırdı. Sizler bize burada çok güzel ev sahipliği yaptınız. Bizleri çok iyi ağırladınız.
Her türlü imkanı sağladınız. Normalde normalin çok daha ötesinde bir yaklaşımla bunu yaptınız. Bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte biz de aktif bir şekilde, daha aktif bir şekilde bu süreçte sizlerle birlikte kol kola olmaya devam edeceğiz efendim.
İnşallah efendim. Biz Ankara'ya yakınız. E, seksen beş kilometreyiz.
Hı hı.
Her zaman e, sizlerin destekçisiyiz, misafiriz. Misafir olabilirsiniz, misafir ederiz.
Allah razı olsun.
E, gençlik merkezlerimizde aktif, e, yurtlarımızda, il müdürlüğü yurtlarımızda, işte Karaahmetli'de Tabiat Parkımızda çadır kurarak ya da siz nasıl e, memnun kalacaksanız her türlü bir kapınızı çalacağınız bir mekanlarımız var.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok çok mutlu oluruz.
Ee, İnşallah bunun daha çok geliştirmek istiyoruz, daha çok tanıtmak istiyoruz. Bütün gayretlerimiz e, geleceğe e, güzelleştirmek, gelecek adına e, gençlerimize örnek olmak, e, gençlerimizin ve ailelerinin güzelce vakit geçirebileceği ortamlar yaratmak için elimizden gelen ne varsa, bize düşen görev neyse hepsini gerçekleştirmek istiyoruz inşallah. E, bu bir kişiyle olmuyor. Sizin e, sizin gibi güzel insanlarla işte e, tabii kesinlikle efendim.
Aynen öyle. Estağfurullah. Tek taşla duvar olmuyor değil mi efendim? Tabii.
İşte federasyonumuzda sizin gibi e, T V, e, Balık T V gibi böyle e, medyayla işte bu şekilde hepsi bir bütün bir şekilde hepimiz elimizi taşın altına koyaraktan güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Estağfurullah.
Şuradaki ortamın sıcaklığı bizi ziyadesiyle heyecanlandırdı.
Evet. Parayla yapılamayacak bir iş değil mi efendim bu?
Kesinlikle, kesinlikle. Para versen, e,
Yani hani bu insanlara desek ki size işte şu kadar para verelim, hadi akşam işte sabahın beşinde burada toplanıyoruz desek, hele pazar günü mümkün değil, değil mi?
kesinlikle efendim, kesinlikle.
Yani bu, bu çok başka bir şey. Bunu iyi anlamak ve iyi anlatmak lazım.
Evet.
Bizler iyi anlıyoruz ama iyi de anlatmamız lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle efendim.
Bu süreçte çok güzel, çok kapsamlı, çok samimi destekleriniz var.
Evet.
Ee, Ben kendi adıma ve kurucusu olduğum yayın kuruluşu adına sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben kendim de aynı zamanda bir amatör olta balıkçısıyım. Ee, Hem amatör olta balıkçısı kimliğimle, hem medya kimliğimle, hem de dışarıdan bir misafir kimliğimle baktığımda e, şu da olsaydı, vay şu niye eksikti, ya şu olmadı diyebileceğim hiçbir şey yoktu. Her şey çok başarılıydı.
Çok teşekkür ederiz.
ASOF'a da sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Önümüzdeki yıl çok daha kapsamlı bir çalışmayla inşallah burada sizlerle olacağız efendim.
İnşallah efendim Balık T V'ye, ASOF Başkanımıza, Kırıkkale Valimize, İl Müdürlüğümüze, Belediye Başkanımız Sait Mehmet Koyuncu'ya çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak ortamda bizleri yalnız bırakmadınız. Çünkü biz ev sahibiydik. Sizler güzelleştirdiniz.
Estağfurullah.
Sizler renk kattınız. Bu güzelliği Türkiye'mize ve dünyamıza siz tanıtıyorsunuz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz bu yönden.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun. Emeklerinize, ayaklarınıza sağlık.
Gençlerimize, çocuklarımıza doğru yol gösterdiğiniz için, onlara örnek olduğunuz için, onlara kötü alışkanlıklar edinmesini engellediğiniz için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz de naçizane ne şekilde bir katkı verebiliyorsak daima sizlerle birlikte olacağız efendim.
Çok teşekkür ederim.